Çökertme. Çökertmeden çıktım da Halil'im diye başlar. Ege türkülerimizdendir. Kendine güvenen çıkar piste. Kollarını kartalın kanatları gibi açar iki yana. Heybetiyle dizini kıvırıp yere çökerken tekrar dimdik kalkacaktır ayağa. Efeliğin reconudur dimdik ayakta kalmak. Bu dik duruştur çevresine güven veren. Piyasalar AB'den bu duruşu bekliyor. AB üyesi ülkeler ise piyasaları rahatlatmak yerine her gün ortaya atılan olumsuz senaryolarla küresel krizin derinleşmesine neden oluyorlar. Almanya Şansölyesi Merkel'in partisi Almanya'nın gönüllü Euro'dan çıkması için hazırlıklar yapıyor. Başbakan Merkel, ülkelerin gönüllü olarak Euro'dan çıkabilmesi için çalışma yapıldığını, Hollanda PVV Partisi Florin'e geri dönmek için araştırma yaptırmaya karar verdiklerini açıklarken, Fransa Libya'dan sonra Suriye'de güç gösterisine hazırlanıyor. Belçika'ya iflas korkusu sinmiş durumda. Euro bölgesi tahvil faiz oranları tahminlerin çok üzerinde işlem görüyor. İtalya, İspanya, Fransa'da yapılan tahvil ihalelerinde önceki ihalelere oranla yüksek borçlanmaların gerçekleşmesiyle birlikte bundan böyle Euro bölgesinde yüksek maliyetli borçlanmaların devam edeceğini gösteriyor. Yunanistan ve İtalya ileriye yönelik teknokrat hükümetleriyle piyasayı rahatlatır mı? Fransa kriz sıralamasına girer mi? Tedirginlikleri sürerken AB Komisyonu Euro bölgesi için inanılmaz revizyona gidip gelecek yıl için büyüme tahminini %1.8'den %0.5'e çekti. Nasıl olur? Demeyin sakın. AB Komisyonu yaptığı açıklamada 2013 senesi için büyüme tahminini %1.3 olarak, 2012 senesi işsizlik oranını %9.5 olarak öngörüyor. Avrupa Birliği Ekonomi ve Parasal İşlerden sorumlu üyesi Olli Rehn, Avrupa'da büyüme durdu. Resesyonun yeni bir aşamasıyla karşı karşıya kalabiliriz açıklaması ile AB'nin çöküş itirafını cümle aleme ilan etti. AB için felaket senaryolarından uzak Aralık ayında yapılacak olan Liderler Zirvesi'nin önemi bir kat daha artmış durumda. Beklenti odur ki AB liderleri bu zirvede ciddi adımlar atıp radikal kararları yürürlüğe sokarlar. Alınacak olan kararlar sonrasında ise birçok AB üyesi ülkeler erken seçime gitmek zorunda kalacaklar. Günümüzün ekonomik şartları nedeniyle çökmek fikrini benimsemenin en kolay yol olduğu görünüyor. AB'de ve dünyada oyunu iyi oynayabilmek ve çöktükten sonra tekrar dimdik kalkabilmek için güçlü siyasal iktidara ihtiyaç var. Yoksa dünya gündeminde en geç 10 yıl içinde ekonomi savaşları, insan sağlığını etkileyecek toplu ölümlere neden olacak kodlanmış virüs savaşları, siber savaşlar, kısaca çok önceden planlanmış felaket senaryoları yalnız Roma'yı değil dünyayı da yakacak.